Uzanır mı buraya kadar? Buraya kadar uzanır mı?
Tabii şimdi
İnanılmaz derecede terbiyesiz. Laf fırlatıyorsun. Hocasın sen, kendini saygı. İyi akşamlar. Size telefon numarasını versem mail atma şansınız var mı? Ya mail diyorum, pardon. Yani. Evet.
Sana bir kastım yok ama Taylan fotoğraf çekmiştim.
Al. Bak Bülent gibi olursun gerçekten, söyleyeyim bak.
Ne zaman lan? Ulan ben gece 4'e kadar karnım açtım, oturmuşum, telefon benim umurumda.
Melankoli sergi açılışımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sergi açılışını gerçekleştirmek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Aydın, Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ömer Aksoy, değerli sanatçımız Mustafa Albayrak, sergi küratörümüz Mehmet Lütfü ve siz değerli konuklarımızı sergi alanına davet ediyoruz.
Bir adım, iki adım, bir.
Sevgili dostlar, sevgili hemşehrilerim, Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nde anlamlı bir serginin açılışını yapacağız. Şimdi şöyle bir göz atıyorum, daha henüz bütün eserleri görmedim ama bir iki tanesine uzaktan bakıyorum, oldukça etkileyici. Ben Mustafa Albayrak Bey'e, sanatkarımıza teşekkür ediyorum. Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi'nin bu ve benzeri sergilere ev sahipliği yapıyor olması benim için son derece anlamlı ve önemli. Geçmişte bunlar bizler için, Zeytinburnu için hayal olan projelerdi. Bugün Zeytinburnu'nda gerçekleşiyor ve sizler de bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Sanatseverler olarak, sanata destek verenler olarak bizlerle berabersiniz. Ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Kıyısından köşesinden azıcık biz de fotoğrafla ilgileniyoruz. Ama resim yapmak çok zor bir şey, onu ifade edeyim. Hayalini tuvale aktarmak, tabloda ona şekil vermek, hayallere şekil vermek oldukça zor bir şey olsa gerek. Mustafa Bey zoru başarmış. Eline, yüreğine sağlık diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bizlerle de duygularını paylaşırsa Mustafa Bey müteşekkir oluruz. Buyurun efendim.
Ben öncelikle bu serginin oluşmasında emeği geçen, büyük emeği geçen Lütfü Bey'in sayesinde oluştu diye düşünüyorum. Çünkü hiç buranın varlığından ben haberdar değilken bir şekilde buluşup serginin oluşması için Görüşmelerimizi yaptık. Ama başkanımızı ben yılını tam hatırlamıyorum ama 3-5 yıl öncesinde Beyoğlu Belediyesi'nde sergisini görmüştüm. Asıl oradan heyecanlandım. Her belediyede bu tip aktiviteler olmuyor. Zeytinburnu'nda bunun çok iyi olacağını başkanımızın vizyonundan dolayı öncesinden biliyordum. Ben de bu heyecanı taşıdım. Hem Mutlu Bey'le hem başkanımızın vizyonu bütünleşmesiyle burada güzel bir etkinlik yapabileceğimizi düşündüm. Bizi yalnız bırakmayın. Şu an burada olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Gençlerden mi geldin? Gel.
Gel gel Tolga. Tolga Bey.
Gel. Gel. Beraber ya. Şurada dur. Gel. Şunu tut beraber. Hadi beraber çekelim. Neyse o zaman. Hanımefendiler gençler değil. Makas. Durun. Gel makas ver arkasına.
Zeliha Hanım, gel gel. Yazarımız. Zeliha Hanım.
Sayın Başkanım. Evet başkanım buradayım.
Mikrofonu alabilir miyiz arkadaşlar? Mikrofonu getir.
Atölyem benim biraz önce Erzurum'da yaşıyorum. Daha çok resimlerimde İstiklal. İstiklal'deki tanımadığımız, ya belki kendimiz bile içerisinde olabiliriz. Hiç tanımadığımız simaların yer yer ben fotoğraflarını çekiyorum. Kalabalık ortam ama asıl buradaki kaygım hareket. Günümüzdeki yaşamı, insanların koşturmacasını, teknolojik gelişmeler insanlar üzerindeki etkisini, zaman kavramını, zamanın insanları nasıl mutsuzlaştırdığını irdeleyen bir resim anlayışım var. Zaten burada bu bahsettiklerim katalogdaki yazılarda daha geniş bir şekilde var.
Ya bütün kompozisyonlar farklı fakat aşağı yukarı dert hepsinde aynı. Sadece kurgularımız, renklerimiz, 5-10 tane fotoğraf var. Bir başka bir görünüm, bir başka görünüm, işte rengiyle,
Ne yapacağım benim sana?
Ama diğerleri benim eklediğim,
Ben sana inanıyor musun?
kompozisyon Dolayı eklediğim figürler oluyor. Yani mekanı tanıyabiliriz diye.
Hayır, bu iki gün dışında inanmıyorum da bu iki gün sen
Dönüşüm.
Lan Taylan.
Genelde benim gözlemlediğim ya da kendisinde yaşadığım
Bilen insanlar yok.
Yok. Melankoli koymamın sebebi de hani ben yani şu ortamda bile bu kadar kalabalık olmasına rağmen onu üzerine yani renk değişiyorsa bir resimlerimin anlatım dilinde Fransa'dan gelmiş zamanın durağı anı değil.